Asıl tesir sahibi, asıl işlerin yapıcısı Allah'tır. Bunu bildik. Fakat düşüğü de yükseği de sebeplere bağlamıştır. Hikmetinin gereği.
Ne demek yani?
Sebeplere bağlamak şu demek. İmam Gazali Hazretleri bu tevekkül bahsinde şunu söylüyor. Önceki peygamberler döneminde peygamberlerden biri hastalanmış. Hastalanınca ya Rabbi bana şifa ver diye dua ediyor. Ona vahiy geliyor. Bal ye. Bakın şifa vermiyor Allahu Teala. Sebebi gösteriyor. Ve o peygamber de bal yiyerek iyileşiyor. Bunu ümmetine bildiriyor. Demek ki bu dünya, dünya hayatının gereklerinden biri odur ki sebepsiz bir şekilde doğrudan Allah'tan istersin ama Allah doğrudan vermez, sebeple verir. Sen isterken sebepsiz isteyeceksin. Ama o verirken bin bir sebep araya koyar. Çünkü kendisi zat-ı akdestir. Her şeyden münezzehtir. Münezzeh olunca da bakın mesela doğum ve ölüm hadisesini düşünün. Sizin yaratılımınızda anne babayı sebep koydu ortaya. İstese sizi ol der olursunuz.
Evet.
Dünyaya geldiniz. Anneden süt akıttı. İstese sizi hiç süte muhtaç da etmez.
Tabii.
Hep sebeplere bağlı. Dişlerinizi çıkardı, yemek verdi. Hep bir şeylerin sebep olarak önüne. Çünkü bu dünya aşağıların aşağısıdır. Perde üstüne perde. Ulviyet aleminde ise sebepler kalkar. Direkt Allah'la muhatap olursunuz. Bu dünyada Allahu Teala bizi o kadar muazzam bir muvazene ile yaratmıştır ki kendisi Allah'lığı itibarıyla şah damarımızdan bize yakın. Ama biz kulluğumuz acziyetiyle hadsiz uzağız. Bu dengeyi gözetmek lazım. Kul olduğumuz için, kulluk acziyeti ve itibarıyla hadsiz uzak olduğumuz için sayısız vasıtaya muhtacız. Kul olduğumuz için. Ama Allah muhtaç olmadığı için şah damarımızdan yakın. Biz kul olduğumuz için sayısız vasıtaya muhtacız. Düşünün bir kere peygamberlerin gelişi bile birer vasıtadır. Yoksa peygamber niye geldi? Kitapların indirilişi bile bizim vasıtaya muhtaç olmamızdan dolayıdır. Yoksa Allahu Teala isteseydi hiç peygambere, kitaba da gerek kalmadan bizi kendisine yakınlaştırırdı. Yine o yapardı. Kul olduğumuzun bilincinde olarak, sebeplere bağlı halk edildiğimizin bilincinde olarak dua etmeliyiz. Biz dua ederken vesilesiz ama o bize verirken bin bir sebebe bağlı veriyor.